Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk Age of History videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün Age of History'de Conquerors modunda yaptığım bir senaryoyu tanıtacağım size ve bu senaryoda oynayacağız. <clears throat> Senaryomuzun adı Türkiye İç Savaş ve 1-0 olarak geçiyor. Bu esasında troll. Yani Borderland'ı gördüğünüzde anlamışsınızdır. Burada da Jahre Hindistan var. Bu troll bir senaryo. Öyle ciddiye alınacak bir şey değil yani. Onu da söylemiş olayım. Şimdi <clears throat> burada Kıbrıs Faşist Cumhuriyeti var. Buna öylesine ekledim. Kıbrıs'a da bir şey ekleyeyim diye. Yani eklemek için. Burada Komünist İşçi Birliği var. Komünizmle yönetiliyor. En güçlü 3. ülke. Burada Ankara var. En güçlü ikinci ülke ve şehir devleti olarak geçiyor. Burada Faşist Türkiye var. Faşizmle yönetiliyor ve en güçlü 6. ülke. Burada Sosyalist Cumhuriyet var. Nasyonalizmle yönetiliyor. Bu da 9. ve büyük ihtimalle en son sırada yer alıyor. Burada Z kuşağı topluluğu var. Aynen. Burada da Jahreinistan bulunmakta. Şimdi biz Akdeniz Devleti olarak oynayacağız. Çünkü ben Antalyalıyım ve Akdeniz Devleti olarak oynamak istiyorum. Bu yüzden girdik. Bayrakları vesaire ayarlamadım. Gerek duymuyorum. Şimdi burada vergiler, mallar ve vesaire falan, bunları ayarlamamız lazım. İlk hedef, yani hedefimiz tabii ki de tüm Türkiye'yi birleştirmek olacak. Tabii 90 tane teknoloji puanı var. Teknolojiyi biraz abarttım galiba ama şunları hepsini 8 alabilirsek. <laughs> Oh. Şuna biraz fazla verelim. Kalan 30'unu da şunu da fullleyelim. Yok, 23 yapalım. Evet, Jahreinistan Z kuşağından buraya aldı ama bir sorun var. Bunlar neden savaşta değil? Değil. Bilmiyorum. Ben önceden oynadığımda böyleydi. Arada sorunlar olabiliyor tabii. İstanbul düştü ve ekonomileri 40 bindi. Sanırım 27 bine düştü. Hakikaten büyük bir düşüş. Şimdi biz buradan biraz paramız biriksin. Ben Z kuşağını almayı planlıyorum. Hazır. Bütün güçlerini yok etmişler. Ya da Borderland'ı da alabiliriz. Ama Borderland'ı sonra alalım. Buna oba 18.000 ordu. Hocam ben bunları aba o Ankara mı Borderland?
Hadi lan, Z kuşağı yok. Gerçi evet, İstanbul'u ele geçirebiliriz ama sanırım bu saatten geri dönüş yok. O zaman şöyle yapalım. 13.000 şuraya doğru bak. Yine de Jahre Hindistan ve Z kuşağına savaşmaya devam ediyor. Tamam. Öyle güçlü bir orduları yok. Hem İstanbul almış olacağız. Hem de gereksiz ülkelerinde gereksiz dedim. Gerçi gereksizse sen neden bu senaryoyu yaptın? Tamam, Z kuşağı ve diğer Jahre Hindistan'ı elimize geçirdiğimize göre devam edebiliriz yolumuza. Bakın. Harika bir savaştan sonra şimdi yeniden beraberiz. Akdeniz Devleti olarak Z kuşağı topluluğunu ve Jahre Hindistan'ı susturmayı başardık. Sıradaki hedefimiz Burderland olacak. Burderland 10 eyaleti var. 70.000 ekonomi ve eksi 29 ilişki. Ankara neden faşist? Faşizme yönelmişler. Bir dakika. Kaydedelim kaydedelim. Evet, en son nerede kalmıştık? Burderland'ı alacağız demiştik. Hocam Burderland önümüzde toprak bütünlüğümüzü engelleyen bir toprak. Biz bunu yok edeceğiz. Kökünden. Maşallah 20.000 ordu tek atıyor. Bunun istihdam edilebilir nüfusuna bakarsam sanırım simsiyah. Biraz paramız biriksin <laughs> bence. Esasında şimdi de alsak da iyi olur. Çünkü güçleri düşük gözüküyor. Burada yoktu. Bir dakika. Güçleri o kadar yok galiba. O yüzden yani başkentlerinin orada bile 459 ordu var. Ama belki bazı işler değişir derler. Şöyle bir şey var mı lan? Şimdi şuraya 2000. Hatta şuraya 2000, 6000'i tamamlayalım. 4000 ve kalan 3800'e buraya şimdi 3000 ve şuraya da 6000 gönderelim.
Aynı anda sakız da var ağzımda. O yüzden rahatsız oluyorsanız şöyle çekeyim biraz. Ben o kadar. Evet, Komünist İşçi Birliği de bayağı büyümüş. Biz ne yapacağız? 3 devlet, 4 devlet kaldık. Borderland'ı artık yok edelim diyeceğim de abi Gebze'yi ben nasıl unuturum? 2000. Abi bak ben bundan nefret ediyorum işte. Bak benim mouse böyle. Şimdi 6000, gerçi çok yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık ha. Şuraya o zaman 3000 gönderelim. Şuraya da 4000'lerle beraber 10.000, 11.000 şöyle. Burada 3000 3000 ayırmamız lazım. Tamamdır. Tam ya. Abi orayı nasıl unuttum ya. Öyle bir toprak var mıydı? Gerçi Jahreynistan'ı İstanbul'dan ordu basar, sıkıntı yok da. Abi. Ben orayı unutmuşum. Oh, düştü orası. Tamam düşmez lan. Biz geldik. Abi İstanbul'a girdi yanlışlıkla, tamam. Bitti bir bitti. Bütün topraklarını abi alamıyorum o zaman. Sınırların yanında kötü mü gözüktü? Yok, iyi bence. Tamam. Burdurland'ı da aldık. İkinci bir Burdurland Savaşı'yla daha bu sefer onları tam yok edeceğiz. İşlerinden geçeceğiz. Anlatabiliyor muyum kardeş? Bazı tamamlanmayan asimilasyonlar var. Bunlar can sıkıcı. Bunlara gerek yok. Bunlara gerek yok. Şunlara ha, hastalık var değil mi? Abi hastalık olanlara şey yok. Ne azınlık olanlara yapalım. Tamam. Ama bazılarında tam 100 olmadı, onu daha sonra bakarız. Oh, bayağı iyi bir savaştı. Şimdi Ankara'yı mı alsak? Ankara'yı alabiliriz. Ankara'yı alabiliriz hocam. O zaman Ankara'yı alalım.
3 toprağımız var sınır komşusu olarak. Şuraya 15.000 gönderim. Tamamdır. İlk Ankara savaşımıza hazırız. Ankara'ya hızlı bir girişle. Oo. Oo. Tamam. Biraz sıkıntı çıkaracaklar ama yani çözülür mü tabii ki de. Şimdi 8000 şuraya, 7000 de şuraya gönderelim. Orası düşer tabii. Şuraya 5000 gönderelim biz hocam. Tamam. Biz şuraya bir... Aynen aynen. Heh. Şimdi taarruza geçebiliriz işte. Abi bak. Heh. Tamam, zaten çok güçleri kalmadı. Galiba. Tamamdır, bitti. Evet. Ve tüm topraklarını alamıyoruz tabii ki de. Ben şöyle yapalım. Yok, böyle olmadı. Gerçi bu da olmadı. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Ama ne bileyim. Neyse abi sal ya. Şöyle olsun. Ama Almanlar da zamanda buna benzer bir sınır yaptı yani. Neyse. Çok iyi. Zaten kaç dakika? 11 dakika. Kısa, böyle küçük bir seriyle başlangıç yapalım dedim. Büyük ihtimalle artık Age of History videoları da gelecek. Şöyle ordularımızı başkente çekelim. Orduları başkente. Hadi Allah kardeşim. Hadi Allah. Hadi Allah. Tamam, asimileye gerek yok. Şimdi Komünist Parti ile Allah. Ulan oğlum sen ne yapıyorsun ya? Hayır lütfen. Hiç Komünist Parti'de abi ben ikisini de kazanmasını istemiyorum ama ne yapacağız? Gerçi biri faşist birisi komünist tabii olacak da. Aha. Yok aga. Yanıyorum. Aman aman. Tamam, Borderland'ları ateşkes bitti. Bir de sana savaş ilan edelim gelmişken kardeş. Tamam, her sınıra 5000 yeter. Başkentte orduları yok adamların oğlum.
Ekonomi kaynağımızın da içine sıçtıktan sonra. Bir şey değil mi? Ufacık nane yedik galiba. Bir şey ufacık. Ya Rabbim sen büyüksün. Tamam, Borderland'ı yuturum. Yutarım. Ne yuturum ulan? Daha konuşmayı bilmiyorsun. Başkentlerinde soykırım yapacağım. Şaka yaptım tabii. Arkadaşlar bu video şey amaçlı, öyle ciddi almayın. Şaka amaçlı yani. Troll oğlum. Troll. Tamamdır. Borderland'da tamam, artık bütün topraklarını alabiliyoruz. Evet, Battle Royale savaşımızda iki devlet kaldı. Bunlara gerek yok ama. Evet, Komünist İşçi Birliği'ne karşı. Buraya da Komünist İşçi Birliği almış. Bir dakika. Bir dakika. Heh, tamam geldim. Artık böyle bir yere gitmem gerekiyor da arası. Bugün biraz yoğunum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Şimdi 28'i 7'ye böldüğümüzde 4000 ama 4000 yetmeyecek. Efendim. Bir dakika. Tamam geldim geldim. Evet, biraz ordu bastıktan sonra geri geldim. Tam 7 tane sınır var. Ben de 100.000 tane askere bastım. Şimdi her birine 20 binlik ordu gönderin. Ama dur. Gerçi birazcık daha şansımızı deneyelim. Ordu basacağım.
Şimdi her birine şunlara 5000 gönderelim. 93 orduyu da tersede. Burada da 250. <laughs> Bu ne oğlum? Lan dur. 91. Hah. Ordular yeter. Ama 1, 2, 3 ve 4. Hadi bakalım. Beyler silahları hazırlayın. Artık savaş başlasın amına. Beyler başlıyoruz. Şöyle bir bakalım. Savaş yıldırımı falan bunlar yok. Bunlar bahane. Bunların hepsini öldürdük. Sıra geldi Komünist İşçi Birliği'ne. Ve savaşımızı ilan ediyoruz. Şöyle İskenderun'da girdikten sonra kafamız rahat. 5000 buraya, 5000 de buraya. Biraz yanlış oldu. Oo. Böyle güçlü bir ordu görünce ben tırstım biraz ama sıkıntı yok. 5000 buraya, 5000 de buraya. Girin lan. Oğlum memlekette yok artık. Gidiyorsun Anadolu'dan 33 ordu, bilmem kaç ordu. Kıbrıs'tan çıkarıyorsun 10.000 ordu. 6.000 ordu. Bir dakika beyler. Ha tamam. Kaydediyor. Oğlum ben de durdurdum ya. Lan. Sen şu Kıbrıs'ı çıkarman at.
Oğlum orada 12 bir taş gibi ordu var böyle. Diyor ki bana beni kullan kullan. Tam Akdeniz Devleti. Of, çıkamamış da başarılı oldu. Hadi lan bitti bitecek. Hayır ya ama yapma. Çok iyi be. Kıbrıs'ta düştü. Tamam bitti. Ve Come on, let's go. Hadi time lapse izleyelim. <laughs> Böyle ikisini işgal ettik. Burdurland'a soyu bitirdik.
Burdurland yok artık. Burdurland yok artık. Burdurland introsunu işte budur lan.
Heriflere bak ya. Ya almışım bunları, tamam. Şimdi buradan bir Komünist İşçi Birliği'ne bir
Çağrım var. Bunları bir yok ettik.
İşte. Bizim hikayemiz. Yani. İşte this is the Akdeniz Devleti. Let's go. Evet, sadece bu iç savaş da yok. Bunun <laughs> ilk versiyonu var ki bok gibi yaptım. 2041 var, abarttığım bir senaryo. Almanya iç savaşı var. Bu güzel. Buna da bakalım. Almanya İmparatorluğu var. Şeyin puppet'ı. Batı Almanya'nın iç savaş. Lebensraum var. Bu da. Bu Doğu Almanya'nın puppet'ı. Burada Doğu Almanya var. Alman Konfederasyonu var. Rhineland var ve isyancılar. Bir tane daha vardı. Heh. Çok güzel İngilizcem mi? Evet, İngiliz Osmanlısı. Kurtuluş Savaşı olmasaydı diye bir şey yani o da. Yani evet, böyle bir video oldu bu da. Ondan sonra seri yapabilirim. Discord'dan anket açarım belki. Kanala abone olabilirsiniz. Discord'umuza da katılmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.